Evet, bugün harika süper bir içerik yapacağız. Bugün kulüpteki insanlarla kulüp ligi oynayacağız. Güvenli bölge soyu. Bu ne lan, bu yeni mi? Yo, bu eski. Burada ben Dynamike yasaklayacağım abi. Çok toksik oluyor. Çok sinir bozucu oluyor. Tick de aslında öyle oluyor da. Dynamike daha kötü ya. Ben Dynamike'ı yasakladım abi burada. Belirle ne? Belirle ne demek oluyor abi? Onu bana bir, mesela bu ne? Ha yok yok, tamam. Ben ne oynamak istiyorum burada mesela? Tick'i yasaklamış adamlar. Güzel. Ben ne oynamak istiyorum? Hayır. Brock belirlemeyeceğim. Niye Brock isteyeyim? Colt güzel gider bu arada soygundan. Nita yasaklandı mı? Yo. Ama ben de Nita'da yıldız gücü yok. O yüzden bir işe yaramaz bence. Colt alabilirim. Emz alabilirim. Bibi mantıklı. Hasar var. Defans da var. O yüzden ben Colt alacağım. 8 falan. Ben de öneriyorum da. Neyse, sırf o önerdi diye ben de alacağım ama. Full müyüz bu arada hepimiz tamamen? Efsanevi oyuncunun aksesuarı yok, onun dışında fullüz. Bak 11 11 11. 9'a 11'e 8 onlarda. Ya ne bileyim. Güzel oynamadıkları sürece yenemezler ama güzel oynarlarsa yenilebiliriz. Hadi bakayım. Bu arada kulüp ligi kupa düşmediğimiz için sorun yok. Kaybetsek bile 12 tane geliyor, çok iyi. Herkese 4 tane, toplamda 12 tane oluyor yani. Şu an ikinciyiz, birinci yapmaya çalışacağız. <laughs> Bu arada çok iyi olmuyor mu? Gel. İnternet kötüydü, unuttum tamam. İnternet kötü olduğu için birazcık bekleyecek, yapacak bir şey yok. Da inşallah adamda yıldız gücü yoktur ha, onu hiç düşünmedim. Ulan ya efsane bir oyuncu olsa şu an kazanmış bile olabilirdik. Sen öl kanka, tamam mı? Sonra şunu da şöyle kasaya doğru, inşallah kasaya değer. Ne yaptım ben? Kolsuzum ben. Bana gelecek, biliyorum onu. Piu. Piu. Aha onu aldık, çok güzel. Sen de. Sen de yürü git, hayır. Onu tutmamız lazım. Tut. Karşı kuleye gitmesi lazımdı. Gel, gitmedi. Şaka mısın? Ha gitti gitti sonunda. Tam şuradan hizadan atıyorum. Gitmesi lazım ve her zaman detay aldı. Gitti, bir dakika, bir tane daha atalım şöyle. Değdi değil mi? Değmedi. Şaka gibi. Tam ben beceremiyorum, olsun. Normalde değiyor. Bana vurmayın, bana vurmayın, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Piu. Leon değdi. Piu. Değmesi lazımdı. Piu. Leon'un orada olduğunu biliyordum bu arada. Net bir şekilde oraya girecekti. Ama risk almak istemedim ki Allah belanızı versin sizin. Lan vursana. Lan ayıya vur, ayıya, kaybedeceğiz. Ya efsane oyuncu ne yapıyorsun? Lan ayı. Geçmiş olsun, kaybettik. Daha buradan çevrilmez. Ayıyı öldürdüm de kaybettik yine de. Vurmamız lazım. Vur vur, bir tane daha vur vur. Kendim açamayayım, yok kaybettik ya.
Öldüm, en azından birazcık defans yapalım ki gittiler sandım, mutlu olmuştum. Ama hocam gittiler ya, değil mi? Aynen, aldık onu. Ayı atsın buraya. Ben ayıya doğru bir ulti atacağım çünkü ayı ölmüyor bir türlü. O 8 bit almamız lazım. O 8 bit bizi bitirir. O 8 bit bizi bitirir. Alın o 8 biti. Alın onu. Heh. %28'e %10. Lütfen. Alalım şunu. Aksesuar olsa orada onu alabilirdi. Aksesuar yoktu ve ayı gitti. Ve ayı maçı bitirdi abi. Ayı yüzünden kazandılar. Neyse, bir maç daha var. 4 maç olacak maç videoda toplam. Bu maçı kaybettik ama ya. Çok şey aksesuar yok şeyde. Niye almamış bilmiyorum. 1000 altın çok da aslında pahalı değil ama çok ucuz da değil. Ortalama bir değer. <sighs> 8 bitleri çok kötü oynuyor ama Leon'la da tahmin edilemez oynuyor. Aslında tahmin edebilir oynuyor da. <laughs> Bizimkiler tahmin edemiyor. Ya yürüsene. Piu. Değmedi o. Piu. Ben orada yerine bot girdi. Geçmiş olsun. Öf. Bak oraya girecek. Görünmezlik basacak. Diğer taraftan çıkacak. Net ya. Kesin o. Ya hayır. Hayır ya. Defansta kim var? Bir tane bot var. Bir tane de ağaç var. Onu kır, onu kır, şunu kır, şunu kır. Sen öl. Hayır ya, ayı attı. Ben ayıya direkt ulti mi atsam acaba? Ayıya direkt ulti attım abi. Çünkü karşı kasaya da değecek. Evet, %7 hasar verdi. Al şunu, al şunu. Hadi, hadi tamam. Ayıyı çok yanlış attılar. Ayıyı çok yanlış attılar. Vurun ayıya. Leon saldırıyor şu an. Kasanın canı o kadar da düşük değilmiş. Hepimiz hata çıksak yenerdik de. Bizimkiler neden öldü? Ya bir tane bot var tamam da yani. Hadi vurun abi, abi almamız lazım bu maçı. Çok saçma sapan. Hepimiz 11'iz ya. Yerine bir tane bot girdi abi. Sonra oradan sonra kaybettik. Vursana ya. <laughs> Bot girdi yerine ya. 12 değil 15 veriyormuş. Harika. Bir de efsane bir oyuncuyu raporlardım da işte banlanmasını istemiyorum ya. Arkadaşlar büyük kutu açılımı yapıyoruz. Büyük kutuyu açtık. 145 altın yazdı. Hayatta çıkmaz. Arkadaşlar El Primo'ya, Spike'a ve Barley'e 42 tane güç puanı verdi. Harika. Bir de arkadaşlar Meg çıktı. Yaşasın, en sevdiğim kutu açılımı. Bu arada birinci olmuşuz. Şimdi bir maç daha gireceğiz. Birinci olmuş. Hadi düzgün elmas kapmaca verme. Belle'nin kayıları. Mike yasaklasam mı? Biz başlasak ya bizimkiler Dynamike alır mı? Ben en sondayım. Salla ya. Yasakla gitsin, umurumda değil. Piper niye yasakladı bilmiyorum. Piper da çok da iyi değil aslında ya. Atıcı Grom alınabilir şu anda. Spike ve Squeak de iyi. Ben de almam ben burada. Ben de bu haritada kötü. Daha önce ben de almıştım hatırlıyorum, kaybetmiştik. Tik yasakladı. Tamam, iyi bir seçenek.
Grom'u da yasaklamışlar. Zaten Mike'ı yasaklamışlar. Keşke yasaklamasaydım. Search falan da yasak. Ya şimdi hani birazcık saçma oldu da ben Spike almayı düşünüyorum. Bir de ona da ne önereyim abi? Bir şey almazsa hemen önereceğim. Ulan. Ne alınabilir ki? Aa, Spike alındı. Hayır ya. Ya ne bileyim. Savaşçı önerildi de ben Chester ama Spike ya. Tamam bu sen aldı, hadi ben de aldım ya. Sprout'ları var, çok sıkıntı da. Sprout'u durdurabilecek şu an herhangi bir karakterimiz yok. <sighs> Olsun, yapacak bir şey yok. Ben normalde Spike alacaktım da alındı. Griff alınabilirdi bak burada. Edgar güzel giderdi. Sprout'u durdurmak için. Diğerlerini zaten bizimkiler hallederdi. Spike hariç, Spike çok sıkıntı olacaktı. Ben aslında direkt doğduğum main'den ilerlesim. Herkes doğduğum main'den gitse iyi iş yapabiliriz de 7 level hani sıkıntı o yüzden biraz. Karşı level 11 11 10. Biz 11 10'a 7. Sıkıntı yani biraz level bakımından ama ya ne bileyim, sıkıntı da çok güçlü bir atıcı değil aslında. Gizemli olmayı bence hak etmiyor. Destansı olabilirdi. Nereden gidiyorum abi? Sağ main, tamam, sağ main oynayacağım. Kuzey ortada efsanevi o zaman aynen. Efsanevi sol main oynaması lazım. Şu anda orta main yok abi. O biraz sıkıntı. Sproutları olmasaydı ben şu an içlerinden geçmiştim de Sproutları var. Ama olsun şeyleri işte bu karakterin ismini unuttum lan. Otisleri çok kötü oynuyor. Sadece Sprout. Alırız, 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 alırız. Aldık, aldık bile, aldık bile, aldık bile, vur. Lan vursana, lan vursana. Efsanevi oyuncu dislike mi kullanıyordu? Allah belanı versin lan. Ya şimdi evet aslında keşke söylemesem ama öyle bir şey ama dislike çok toksik ve gereksiz ve aptalca ve salakların kullandığı bir şey aslında. Niye dislike kullanır ki mesela? Bir insan ölme Kuzey. Kuzey. Hayır. Hayır. Kendi başımayım. Orta main'deyim. Lan hayır ya. Hayır ya. Orayı kapattı ve işimi bitirdi artık yani. Kaçırdı aslında. Bir dakika, hala kaçırdı. Hala kaçırıyor. Hala kaçırıyor. Bir dakika. Chester oynarken her zaman comeback atabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama ben atamadım. Çünkü ben Chester'da iyi değilim. Adam da like kullanıyor bak. O da toksik. Efsane bir oyuncu yüzünden. Efsane bir oyuncuya sıkalım. Ya şu patlatma şeyi iş yapabilir bu arada ya. Değseydi öldürmüştüm adam mesela. Neyse, dörtlü vuruşum var. Dibime herhangi bir kişi girerse mahvederim. Yok ederim direkt. Şu an burada bayağı oto bastım. Tamam, kurtuldum. Garip bir şekilde kurtuldum. Onu almamız lazım. Hayır. Sadece ben varım.
Onların sadece Sprout'ları var. Otisleri iyi oynamıyor ama işte. İlk turu kaybettik olsun. Kaybedersek de 15 gelecek. Kazanırsak galiba 28 geliyordu, hatırlamıyorum. İnşallah 38'dir kazanırsak. Ama kaybedersek bile 15 geliyor. Çok iyi. Adamlar Chester şey kullanan biri var ya. Bir de ben buraya özelleştirmişim. Niye görünmüyor? Bir. Hadi be. Bir de onlar ya Spike çok aslında sinir bozucu bir karakter. Ne zaman nereden atarsa atsın değebiliyor. Ve Sprout'ları bir dakika bot mu girdi? Yoksa oyundu mu dondu bilmiyorum. Öldür onu. Tamam harika. Aksesuarı olsa onu öldürmüştük de. GG abi. Bir tek ben kalmışım lan. Orada ulti yerine 3 tane bilmem ne kadar vuruş yapsaydı ölüyorduk biz. Bitiyorduk direkt. Sprout'lara gidince bitiyorlar abi ya. Diğer ikisi çok da yetenekli oynamıyor. Spike sadece karakter güçlü olduğu için şey görünüyor, böyle güzel görünüyor. O öldü bu arada. Net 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 net. Şöyle. Sol main aslında biraz sıkıntılı ama. İçine de çarp. <laughs> Neyse. Çekerken birinin aramasından nefret ediyorum. Ya da yayındayken de. Şöyle abi. Şöyle abi ya internet gitti emojisi atma. İnşallah gerçekten gitmiyordur. Her şeyi yaşıyor bu arada ama ben Chester oynuyorum aslında. Yani dibime biri girerse böyle direkt şeyi basacağım. İşte bunu. Ben ilk ultiyi ben atsaydım öldürüyordum bu arada ya. Neyse videonun kısa olacağını düşünmüştüm de video gene uzun oldu ve 15 tane aldık. Yetişmeleri zorlandı. Ben gidiyorum. Hayır gidiyorum. Bay bay. Tamam ben gidiyorum, bay bay. Neyse o zaman yeni kök videosuna görüşürüz ve bay bay.